Değerli meclis üyeleri, belediyemizin kıymetli bürokratları ve ekranlarında bizleri izleyen çok kıymetli Beşiktaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Beşiktaş Belediye Meclisi'nin sekizinci seçim dönemi birinci toplantı yılı iki bin on dokuz yılı Haziran ayının on dört altı iki bin on dokuz tarihli ikinci birleşimini açıyorum. Değerli meclis üyeleri, bu esnada AK Parti grubunun bir önergesi vardır. Onu da başkanlık makamına havale edeceğim. Birinci birleşime ait tutanak özetini toplantı öncesinde sizlere dağıttım. Okuduğunuzu düşünüyorum. Bu nedenle gündeme geçmeden önce tutanak özetinizi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyeleri, birinci birleşimde ihtisas komisyonlarına havale, havale edilen konularla ilgili olarak beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesinin üçüncü fıkrasına istinaden Meclis Başkanlığımıza sunulan dört adet komisyon raporunu sizlere meclis öncesinde dağıttırdım. Bu nedenle sadece komisyon görüşlerinin okunmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Komisyon raporlarına geçiyorum. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının birinci bendiyle belediye ve bağlı kuruluşlarıyla mahalli idari birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin on birinci maddesine istinaden müdürlük teklif ekinde yer alan iki sayılı boş kadro değişikliğiyle üç sayılı dolu kadro değişiklik cetveli komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Değerli meclis üyeleri, komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Yok. Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci komisyon raporuna geçiyorum. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesi, maddesine istinaden belediyemiz norm kadro cetvelindeki iki adet eğitmen kadrosuna karşılık gelmek üzere iki adet sözleşmeli personel çalıştırılması, çalıştırılacak sözleşmeli personelin ücretinin ise Hazine ve Maliye Bakanlığı Bütçe ve Mali Kontrol Genel Müdürlüğü'nün Mülga on sıfır bir iki bin on dokuz tarih ve yüz kırk sekiz sayılı genelgesinde iki bin on dokuz yılı için belirlediği ücret cetvelindeki altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre net aylık tutarın yüzde on beş fazlası olarak belirlenmesi ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Değerli meclis üyeleri, komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Yok.
Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü komisyon raporuna geçiyorum.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış yedinci maddesine istinaden otuz altı ay süreli belediyemiz yeni çöp toplama, nakli ve kent temizliği hizmetleri araç kiralama ihalesinin yapılması ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Buyurun.
Bu konuyla ilgili bir önerge vermiştim. Kabul ettiniz. Çok teşekkür ederim önergeyi kabul ettiğiniz için. Süreçte e, takip etmek istiyoruz süreci. Onu da arz ederim.
Başkanlığa havale ettik. Sayın Meclis üyem, gereği yapılacaktır.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Değerli meclis üyeleri, komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü komisyon raporuna geçiyorum. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde belediyemizin düzenleyeceği ve veya katılacağı sosyal, kültürel ve sportif etkinliklerde milli ve mahalli kutlama günlerinde görev yapmak, halk oyunları gösterileri, yurt içi ve yurt dışı etkinliklerinde belediyemizi temsil etmek üzere Oyun, Gençlik ve Spor Kulübü ile beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun otuz sekizinci maddesinin birinci fıkrasının G bendine istinaden protokol imzalamak için başkanlık makamına yetki verilmesi ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Değerli meclis üyeleri, komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Yok. Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyeleri, başka gündem maddesi bulunmadığından toplantıyı kapatıyorum. Gelecek dönem toplantımız iki bin on dokuz Temmuz ayı meclisi bir Temmuz iki bin on dokuz Pazartesi günü saat on birde yapılacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum.